Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Excel'de sayfalara numara verme nasıl yapılıyor, ona beraber bakacağız. Excel dosyamız bu. Burada yazdırma ekrana geldiğimiz zaman ya da Kontrol P ile de gelebiliriz. Sayfamız dört sayfa ama altta numaralandırma kaçıncı sayfada olduğunu görmek istiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Ekle menüsünde sağ tarafta metin var. Metine tıklıyoruz. Üst bilgi, alt bilgi diyor. Burada istediğimiz sayfa numarasını alta vermek istiyorsak burada altı tıklıyoruz ve burada hangi bilgiyi yazdırmak istiyorsak onu seçiyoruz. Sadece sayfa numarası ise sayfa biri ya da işte toplamda on sayfa ise onuncu sayfanın birinci sayfası gibi gözükmesi istiyorsak burayı seçiyoruz. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi alta geldi. Şimdi görünüme gelelim. Normal görünüme gelelim. Ve Kontrol P ile baskı ön izlemeye geldiğim zaman gördüğünüz gibi aşağı sayfa numaraları gelmiş oldu. Kanalımı seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.